Merhaba, Türk siyasetinde biliyorsunuz hepimizin neredeyse ezberlediği bir varsayım var. İşte bugün bu varsayımı adeta temelinden sarsan, oldukça da kışkırtıcı bir tezi masaya yatıran bir köşe yazısını inceliyoruz. Hazırsanız hadi bu çok konuşulacak konunun derinliklerine dalalım. İşte yazar Celal Eren Çelik'in de tam olarak masaya yatırdığı, hatta yıkmaya çalıştığı önerme bu. Hani siyasi tartışmalarda sürekli duyduğumuz o meşhur muhalefet birleşmeli çağrısı. Ama yazar diyor ki bu aslında kocaman bir yanılsamadan ibaret. Evet, aynen böyle söylüyor. Yazarın temel tezi iktidar partisiyle ana muhalefet partisinin aslında birbirinden zerre farkı olmadığı. Tabi bu alıştığımız siyasi söylemlerin çok dışında oldukça da cesur bir iddia. Peki yazar bu argümanını nasıl kuruyor? Gelin şimdi adım adım bakalım. Yazar bütün analizine en temelden başlıyor. Bir ana muhalefet partisinin görevi nedir ve mevcut muhalefet bu görevi yerine getiriyor mu? Yazara göre cevap pek de olumlu değil, hatta ortaya çıkan tablo bambaşka bir şeye işaret ediyor.
Şimdi yazarın o can alıcı karşılaştırmalarına geliyoruz. Tezine kanıt olarak iktidar partisiyle ana muhalefet arasında yaptığı doğrudan kıyaslamaları önümüze koyuyor. Ona göre bu iki parti sanki birbirinin aynadaki yansıması gibi. Gelin bu iddialara biraz daha yakından bakalım.
Mesela diyor ki, ekonomi ve dış politika gibi en temel konularda bu iki parti arasında aslında hiçbir fark yok. İkisi de aynı serbest piyasacı ekonomi politikalarını savunuyor. İkisi de yüzünü aynı batı başkentlerine dönmüş, oradan onay bekliyor. Bu durumda yazara göre onların temelde aynı küresel çizginin parçası olduğunun bir kanıtı.
Ve argümanını bir adım daha ileri götürüyor. Diyor ki, sadece politikalarda değil, yönetim anlayışında da durum aynı. Bir tarafta iktidarın sistemleştirdiği bir yolsuzluk ve kayırmacılık düzeni var. Diğer tarafta ana muhalefetin kazandığı belediyelerde bu düzenin tıpatıp aynısı devam ediyor. Biri kendine yandaş medya kuruyor, diğeri de kendi medyasını ve troll ordusunu finanse ediyor.
Yazar bu benzerliği o kadar ileri götürüyor ki ortaya çok çarpıcı bir metafor atıyor. Diyor ki, CHP adeta AKP'nin politikalarını ve yöntemlerini birebir kopyalayan bir fotokopi makinesine dönüştü. Bu, iddianın ne kadar net ve keskin olduğunun bir göstergesi aslında.
Peki başka hangi konularda benziyorlar? Yazara göre göçmen politikası ve laiklik gibi en hassas konularda bile durum farksız. Biri diyor AB fonları karşılığında ülkeye milyonlarca göçmeni oluyor. Diğeri aynı AB fonlarıyla bu göçmenler için entegrasyon projeleri yapıyor. Biri tarikatlara alan açarak laikliği zedeliyor, diğeri de 3-5 oy daha fazla alabilmek için aynı tarikatlarla temas kuruyor.
Şimdi yazarın iddiası çok daha ciddi bir boyuta taşınıyor. Diyor ki, muhalefet sadece iktidarı taklit etmiyor, aynı zamanda iktidarın gücünü koruması için ona aktif olarak yardım ediyor. Yani bir nevi gizli bir ortaklık var ortada.
Peki bu ağır suçlamanın kanıtları ne? Yazar birkaç kritik olayı hatırlatıyor. 2017 referandumunda o çok tartışılan 2,5 milyon mühürsüz oya neden sessiz kalındı? Neden ihanet komisyonu gibi yapılara üye verildi ve en önemlisi sokaklar erken seçim diye inlerken neden bir anda normalleşme denilerek iktidara adeta can suyu verildi?
İşte bu noktada yazar bir başka sarsıcı benzetme daha yapıyor. Diyor ki, iktidar ne zaman dara düşse, ne zaman siyaseten sıkışsa, muhalefet ona bir oksijen tüpü uzatıyor. Yani yazara göre iktidarı en zor zamanlarında ayakta tutan şey bizzat muhalefetin kendisi.
Bu duruma en net örnek olarak da Saraçhane protestolarını gösteriyor. Orada başlayan o büyük halk hareketinin muhalefet tarafından bilinçli olarak söndürüldüğünü ve böylece iktidara derin bir nefes aldırıldığını iddia ediyor. Yani halkın enerjisinin boşa harcandığını savunuyor.
Yazar bu ilişkiyi tanımlamak için kullandığı kelimelerle eleştirinin dozunu daha da artırıyor. Muhalefeti iktidarın işbirlikçisi, kullanışlı aparatı, hatta yardımcısı olarak tanımlıyor. İktidarın kritik yasaları geçirmesine yardım ettiğini, hatta eski AKP'lileri kendi listelerinden meclise soktuğunu söylüyor.
İşte tüm bu kanıtlardan sonra yazar analizinin finaline geliyor ve bu bölümde mevcut duruma karşı çok net, çok keskin bir reddediş var. Peki tüm bunlara rağmen ama yine de başka çare yok, kötünün iyisi olarak CHP'ye oy vermeliyiz diyenlere yazar ne cevap veriyor? Cevabı oldukça net ve halk dilinden, birikmiş bütün bir öfkeyi ve hayal kırıklığını tek bir cümleye sığdırıyor. Bu, dayatılan bu sahte seçeneğe karşı bir isyan çığlığı gibi.
Ve sorularını doğrudan bize, okuyucuya, izleyiciye yöneltiyor. Gerçekten de sadece partinin adını değiştirerek bu anlattığı sorunların çözüleceğine inanıyor musunuz? Yolsuzluk bitecek mi? Ülke kurtulacak mı? Aslında burada yazar sorunun partilerden çok daha derinlerde, sistemin kendisinde olduğunu ima ediyor. Peki, madem mevcut seçenekler reddediliyor, o zaman çözüm ne? Alternatif ne? İşte yazar yazısının sonunda karşımıza oldukça radikal bir öneriyle çıkıyor. Gelin şimdi de bu çözüm önerisine bakalım. Bu cümle aslında bir sorudan çok daha fazlası. Bu, yerleşik siyasi düzene ve onun seçmene dayattığı role karşı adeta bir bağımsızlık ilanı. Biz seçmenler sizin emir eriniz değiliz. Kendi aklımız, kendi irademiz var diyor.
Peki yazarın çağrısı ne? 3 adımda özetliyor. Birincisi, bu çürümüş sistemi artık bütün çıplaklığıyla görün. İkincisi, size dayatılan bu sahte ikilemi, yani birbirinin kopyası olan iki parti arasındaki seçimi reddedin. Ve üçüncüsü, en önemlisi, sıfırdan yeni bir yol, yeni bir siyasi parti inşa edin.
Yazının final cümlesi, aynı zamanda başlığı da olan bu sözler, bu eski düzene ve onun aktörlerine yönelik net bir mesaj. Siz, kendi kurduğunuz oyunu oynamaya devam edin. Bizden tek istediğimiz yolumuzdan çekilmeniz. Bu, geçmişle tüm köprüleri atan bir kopuş ilanı aslında.
Ve biz de bu analizi yazarın hepimizin zihninde çınlaması gereken o can alıcı sorusuyla bitiriyoruz. Eğer yazarın iddiaları doğruysa, yani elinizdeki seçenek iktidarın sadece farklı renkteki bir kopyasıysa, o zaman bu kopyayla neyi, nasıl değiştireceksiniz? Bu, üzerine uzun uzun düşünülmesi gereken bir soru.